Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynuyoruz arkadaşlar. Kafa Topu iki de abi. Ee, Kafa Topu ikide arkadaşlar. Kafa Topu ikide bir, birkaç tane kulübe gireceğiz ve arkadaşlar o kulüplerde adamlarla kapışacağız abi. Ee, şimdi bakalım biz buradan şu kulübe girelim. Tamam mı arkadaşlar? Girdik. Durun arkadaşlar. Bir şeyler oldu. Ne oldu? Oyun bug'a girdi galiba. Tamam. Ben şöyle bir istek atıyorum arkadaşlar. Direkt. Adam direkt isteğimi kabul etti abi. Böyle V S videoları istiyorsanız daha çok like atın ya. Evet. İyi bir like sayısı atın. Ne oluyor oğlum? Neyse sorun yok. Tamam. Seviye seviyedir. Dalga geçmek. Arkadaşlar. Oyun niye kasıyor abi? Bir saniye arkadaşlar. Oyunum kastı daha demin. Ne oluyor abi? Abi ne yapıyor bu adam? Ne yapıyor arkadaşlar bu adam? Ha, anladım. O adamın oyunu düşmüş. Okey arkadaşlar. Şimdi aleyküm selam. Şimdi hemen ben buradan sana bir tane birisine istek atıyorum. Kabul eden olursa gelsin. Olacak olan, kabul edecek olan kişi gelsin. Benimle V S'sini at. yüz yirmi beş iki yüz kırk saniyelik bir maç olsun arkadaşlar. Evet abi. Şimdi abi ben hemen şuradan bir tane istek atıyorum bir kişiye. Hatta durun. Heh, adam direkt kabul etti arkadaşlar. Ben, benim yazmama gerek kalmadı. Ve kabul etti arkadaşlar.
Ama niye bu kupa adamlar geliyor? Benim seviyemde adam yok mu acaba burada? Ama oğlum şimdi çıkar ki bu adam burada. Ronnie ile oynuyor adam yani. Acaba kırka sıfır yenebilir miyim adamı? Bu adamın bana gol atma ihtimali yüz üzerinden sıfır. Baksanıza arkadaşlar, at, zıbanmadan attığım top yani bu adam kontrol edemiyor. Edemez, doğal olarak Ronnie seçmiş. Çünkü karakterin şut gücü, yetenekleri küçük. Yani karakter o kadar da iyi bir karakter değil. Ama iyi bir karakter arkadaşlar. yüz doksan sekiz tane daha maç var abi. Adam arkadaşlar bakalım abi. Kaça kaç yeneceğiz. Benim hedefim elli yapmak, rekor olsun diye. Dünya rekoru yetmiş iki gol galiba benim bildiğim kadarıyla. Ne oluyor oğlum? Ne yapıyor bu adam? Kardeşimle de V S atma videoları istiyorsanız iyi bir like sayısı ya. İyi bir like. Bir on beş yirmi like ama Ay- Ayşe ile V S atacağım kardeşimle. Uuu fenasın. E, kardeşimle de V S videoları gelecek arkadaşlar. Çünkü ben onu çok attım. Beni dövüyor arkadaşlar. Diyor ki bana sal diyor maçı. Beni dövüyor çocuk bildiğin. Tutuyor saçımı falan çekiyor. Diyor ki bana salacaksın bu maçı diyor. Brawl Stars'ta da öyle yapıyoruz zaten hep. Çocuk böyle bir çocuk. <laughs> on dokuza iki. İstersen bir daha atak. Ben de senin seçtiğini seçeyim. Hatta arkadaşlar durun bir saniye. Ben abi onun seviyesinde adam seç şey seçeceğim. Karakter seçeceğim. Hatta ondan biraz daha kötü olan bir karakter Jack seçiyorum arkadaşlar. Durun hatta bir tane daha istek atacağım abi. Şöyle bir maç saniyesi iki yüz yirmi beş olsun. Evet arkadaşlar hemen istek attım. Of ya yine bu ayaklara düşmeyin be kardeşler ya.
Katıl, katıl diyorum arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Ateşli top seçmiş. Ama abi ateşli top niye seçtin ki? Sen beni net yenersin. Burada pro olan kişi kazanacak. Bu net bir şey. Topa zıplanamıyorum ki arkadaşlar. Gol de onun attı. Oyunumu kastırdı çünkü. Oğlum ben, ben bu karakteri kontrol edemiyorum ki. Ben yine oynayabildiğim kadar oynayayım. Ben bu arada global'a kasıyorum arkadaşlar. Kafa topunda dünya sıralamasına kasıyorum. Çok oynarım. Kafa topunda dünya sıralamasına kasıyorum ama para yatırmak lazım dünya sıralamasına girebilmek için. Abi niye ateşli top seçmiş ki bu adam? Ben Jack seçerim. Sen, onun karakteri benden daha iyi bu arada. Ronnie ona göre daha iyi bir karakter. Şimdi düşük level adamı mı yeniliyorsun dersiniz. Dedi ki bana düşük bir karakter seç, düşük bir karakter ve S atalım dedi. O yüzden ben bu karakterleri fazla oynayan bir kişi değilim arkadaşlar. Daha doğrusu doğruyu söylemek olursa. Büyük ihtimalle ben bir yirmiye sekiz yaparım diye düşünüyorum ya da yirmiye bilmem kaç yeneceğim diye hissediyorum. Ben o zaman taktik değiştiririm lan. Sen ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Mermi gibi çaktım. Mermi gibi. Müthiş bir goldü. Ya şöyle bir videoyu biraz uzun sürecek bu video. Maç bitince video da bitecek. Bir ihtimal. Evet evet öyle. Şimdi arkadaşlar on dört oldu. Ben bu oyunun ustasıyım arkadaşlar. Tanıdığınız bir kişi varsa gelsin. O en, oyunun en iyi karakteri seçsin. Ben bir Jack seçeyim yine yenerim. Şaka yapıyorum, şaka. Yok arkadaşlar, şaka yaptım size. Takıldım, takıldım sizinle. Yoksa ben o kadar iyi bir oyuncu değilim arkadaşlar. Hatta ben iyi bir oyuncu da değilim bu oyunda. Ama size taktikler veriyorum. Çünkü bu taktikler harbiden işe yarayan bir taktikler. Oo, güzel. Benim oynadığım oyun tarzı arkadaşlar şöyle. Hep taktik üzerinden ilerliyorum ben. Biz babamla oyuna başladığımızda arkadaşlar. Bu arada ben Türkiye sıralamasına kastım bu oyunda. Şu anda global'a kasıyorum harbiden. Hatta size göstereceğim ama diğer videomda, o video konusu olsun. Diğer videolarımdan bir tanesini gösteririm arkadaşlar.
Abi bu hız ne ya? Ama arkadaşlar bu olamadı. bir ve birde Türkiye sıralamasında diye bir şey olsa. Girmezsem ne olayım lan? Gol, o gol attı. Çünkü oyunum dondu. Du. Ya da benim oyunum dondu. yirmi altı on yedi abi. Oynamıyordu. Attım hemen bir tane. Şimdi oyuna geçti. Ama ateşli top niye seçti acaba? Merak ettim. Oğlum dur dur. Adamla biraz iyi oynayız. Adamla biraz taktiksel oynamak istedim ama adam çok iyi oynadı. İyi oynuyor adam. Ne diyelim. on sekiz gol atması bile bana karşı çok büyük başarı. Benim de ona otuz gol atmam çok büyük başarı bana göre. Herhangi bir dalga katmıyorum işe. Doğruları söylüyorum. otuz iki gol attım maçta arkadaşlar. Cidden kolay değil abi. Abi şöyle. Bu arada kardeşim de bir ara babamın telefonu gelsin. İşte babam telefonunu getirdiği zaman, yani akşam geliyor babam. Ayşe de akşam telefonu eline alıyor. Onunla kafa topu videosu çekeceğim arkadaşlar. Mesela diyelim bu karşıdaki rakip Ayşe olacak. Bu da ben olacağım. Onun seçtiği karakterleri seçeceğim. Öyle bir V S atacağız. Ya da ben ondan daha iyi karakterleri seçerim. Bilmiyorum. Ama Ayşe ile V S'lerimiz sarar. Ayşe'yi de bir ara size tanıtacağım. Komik birisi. Seviyorum kardeşimi. kırkıncı golümü geçersem bu benim ikinci rekorum olacak. İlk gol bir arkadaşıma atmıştım. Çocuk seviyesi yüksekti. Ee, ama o, o benim sınıf arkadaşım arkadaşlar. Çocuk şok olmuş için. <laughs> Dedi sen tahmin ettiğimden daha iyi oyuncusun dedi. Şu anda kendi rekorumu da geçtim abi. Ama o bana yirmi altı gol atamamıştı. O bana on tane gol bile atamamıştı. kırka sekiz mine yenmiştim. Abi asıyor beni ya. Evet abi. Hala çocuklar dışarıda ya. Bizim burada. Bugün güzel bir gün. ellinci golü atarsam dünya rekoru mu geliyor desem. Sal be kardeşim, ellinci golümü de atayım. Oğlum elli tane atar mıyım lan? Oğlum elli tane atar mıyım?
Şimdi bu videoyu bu arada net hiçbir yerde göremezsiniz. Şaka şaka. Görürsünüz ama arkadaşlar fazla her yerde göremezsiniz. altmış tane atarsam dünya rekoru abi. Net. Dünya rekoru ya da Türkiye rekoru. Global sıralaması. yedi gol kaldı. Abi çıkmaz çocuk iyi olur. Evet abi. Oğlum ne oluyor lan? altmış tane atar mıyım? Oynuyor bu arada o çocuk. Net bazen taktik yapıyor. Ama taktik değil bunlar. elli dokuza otuz üç. altmış gol. Bu bir dünya rekoru. Ah, Trabzon'a Trabzon, Trabzon. Çok iyi, çok iyi. Oğlum altmış üç tane gol attım lan. Bu ne oğlum? altmış beş. yetmiş olur muyuz? Abi yetmiş olalım bir ya. Kendi rekorumu bir yapayım. Şöyle bir kırayım. Üf, mermi abi mermi. Tek kelimeyle mermi. Çok iyiydim arkadaşlar. Bakın hatta. Abi görün şöyle bir hatta. altmış altı gol. Bu bir dünya rekoru. Galibiyet oranı yüz olan adamı nasıl parçalara ayırdığımı gördünüz. Bir kişi kulüp coşuyor ya. Bak dur, dur hatta arkadaşlar. Son bir el daha atacağım. Son bir el daha atayım. Ama videoyu az kısa keseceğim. Arkadaşlar ben, ben buna direkt golleri çakacağım. Şuna bir tane çaktım. Yani neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Seviyorum sizleri. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.